Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Sağlıklı günler diliyorum. Ee, bu videomuzda ikinci üniteyi sizinle canlı derste yaptığımız ikinci ünite şöyle bir tekrarını yapacağız arkadaşlar. İzleyemeyenler için ikinci ünitemiz arkadaşlar Canlılar Dünyası. Bakalım şimdi Canlılar Dünyası'nda neler öğreneceğiz hemen. Öncelikle biz e, canlının tanımını bir yapalım dedik. Canlıları tanıyalım ama canlı nedir sorusuna bir cevap bulmamız lazım. Kendimizce bir tanım yapmamız lazım arkadaşlar. E, canlı üreyebilen, solunum yapabilen e, varlıklara canlı denir diye tanımlayabiliriz demiştik canlı dersimizde. Örneğin işte birçok canlı türü var. Gözümüzle gördüğümüz canlılar işte bitkiler, hayvanlar, bunların tabii ki hepsi canlı ama mantarlar, solucanlar. Bir de tek hücrelerimiz var arkadaşlar. Tek hücreli gözle göremediğimiz canlılar da mevcut arkadaşlar. Mikroskopun keşfiyle birlikte bu canlıları görebilmeye başlamışız arkadaşlar. Şimdi canlıları tanıyalım da şöyle söyleyelim. Diyor ki mesela kitabımızda aniden başlayan sağanak yağmur okul bahçesinde toprak zemini çamur haline getirmişti. Burada şundan arkadaşlar yola çıkıyor kitabımız. Bakınız bizim görmediğimiz toprağın altında da hatta çok çok daha derinliklerinde farklı canlı türleri, yani güneş ışığını görmeden yaşayan canlı türlerinin varlığını bize göstermeye çalışmış arkadaşlar kitabımız. Alp ve arkadaşları Fen bilimleri dersinde öğretmenin rehberinde okul bahçesindeki canlıları keşfe çıkmışlardı. Öğretmenleri bahçedeki büyük çınar ağacının altında toprağı çapalamaya başladığında topraktan bir şeylerin kımıldadığını fark ettiler. Yılana benziyordu ama ondan küçüklerdi. Öğretmenleri bunların omurgasız bir hayvan türü olduğunu söyledi. Vücutları uzun halkalar, halkalardan oluşuyordu ve ayakları yoktu. İlginç canlılardı. Acele ile gün ışığına kaçıp toprağın derinliklerine gitmeye başladılar. Aceleye tekrar çıkınca toprağın altına gidiyorlar arkadaşlar. Halkalı ve ayaksız yılana benziyordu diyor. Şimdi bakınız arkadaşlar, bir solucandan bahsediyor ve solucanların varlığı hakkında bize e, ipucu vererekten bulmamızı sağlıyor arkadaşlar. Yani çok farklı canlı türleri var. Mesela bir solucanın erkeği dişisinden bahsedemiyoruz. Çok ilginç farklı canlı türleri arkadaşlar. Öğretmenleri bu canlıların toprak altında yaşadıklarını fakat yağmurdan dolayı evlerini su bastığı için toprağın üstüne çıktıklarını anlattı. Hepiniz görmüşsünüzdür. Çok böyle iyi bir yağmur yağdığında solucanların toprak üstüne çıktığını hepiniz görmüşsünüzdür. Yani görmediyseniz muhakkak ki bu sonbaharda iyi bir yağmur yağdığında böyle şehir merkezinde değil de birazcık böyle toprak olan yerlere bir çıkın arkadaşlar. Betonun olmadığı yerlere çıktığınızda mutlaka solucanları göreceksiniz.
Büyüteçlerini kullanarak ağaçların gövdelerindeki küçük yeşil odacıkları incelediler. Bu odacıklar ağacın üzerinde yeşil renkliydi ama onun parçası değildi. Bunların karayosun olduğunu. Bakınız arkadaşlar, özellikle ormanlık alana gittiğinizde ağaçların üzerinde ve kayaların üzerinde onun olmayan ama yeşil yeşil canlılar görürüz. Bunlar da yine bize farklı canlı türlerini göstermeye çalışmış kitabımız arkadaşlar. Karayosunu dediğimiz. Alp'in çalışması sırasında keşfettiği bu iki canlının aşağıdakileri görsellerde bulalım demiş arkadaşlar. Bakınız ağacın üzerinde karayosunu, aşağıda da ne var? Solucan var arkadaşlar. Bize bu şekilde canlıları tanıyalım bir giriş yaptık arkadaşlar. Sayfayı çeviriyoruz. Ve bakınız burada bir sürü canlı türümüz var arkadaşlar. Sayfa elli beşte leylek, palmiye, kelebek, yusufçuk, bukalemun, yuka, uğur böceği, yılan, nilüfer bitkisi, şapkalı mantar, karayosunu. Bakınız kayaların üzerinde oluşan karayosunları. Suyun içerisine baksak suyun içerisinde hatta su yosunu, alabalık gibi birçok arkadaşlar milyonlarca canlı türü var. Şimdi bir şeyin sayısı fazla olduğunda onun üzerine araştırma yapmak için arkadaşlar bir gruplama yapmamız lazım. Kitabımızda da şöyle bir benzerlik yapmış arkadaşlar. Okuduğunuz zaman göreceksiniz burayı. Sayfa elli dörde okursanız elli dört elli beşi anlayacaksınız. Kütüphaneden bahsetmiş bize. Neden kütüphaneden bahsetmiş? Çünkü kütüphanede çok farklı çeşit kitap var. Ama biz bu kadar farklı çeşit kitabı, bu kadar sayısı fazla olan kitabı rastgele yerleştirirsek raflara, o kitapları tekrar döndüğümüzde hani herhangi bir kitaba ihtiyacımız olduğunda onu bulmamız, onun üzerinde çalışma yapmamız neredeyse imkansız olacaktır. Düşünsenize Ankara'da şu an e, külliyede e, büyük bir kütüphane yapılmış. İçeride e, yani yüz binlerce kitap var ve o kitapları rastgele yerleştirdiğiniz zaman orada çalışma yapmanız mümkün değil arkadaşlar. beş altı katlı büyük bir kütüphanede sizin istediğiniz kitap bulmanız pek mümkün değildir. O yüzden kitapları içeriklerine göre sınıflandırırlar arkadaşlar. İşte ne üzerine yazıldıysa ona göre bir sınıflandırma yapılır. O sınıflandırılanlar da kendi içerisinde yine bir gruplara ayrılır. Bu şekilde numara verilerek yerleştirilir ve siz aradığınız kitabı bu şekilde sınıflandırılmış raflardan, odalardan bulabilirsiniz. İşte böyle bir benzetmeyle kitabımız diyor ki canlılar da diyor işte milyonlarca çeşit canlı var. Bu canlıları diyor biz diyor özelliklerine göre sınıflandırırız. Zamanında Aristo çok basit bir sınıflandırma yapmış arkadaşlar. Demiş ki bitkiler hayvanlar demiş. Bitkiler kendi içinde sınıflandırmış. Demiş ki ağaçlar, çalılar, otlar. Yani çok basit bir sınıflandırmayla işin içine girmiş. Tabii ki günümüzde çok daha profesyonel bir sınıflandırma söz konusudur arkadaşlar.
Şimdi çeviriyoruz sayfamızı. Burada size şunu söyleyeyim. Biz burada Yusufçuk e, böceğini yuvarlak için almıştık ve can derste sormuştum. Ben çocukluğumda çok dikkatimi çekerdi. Çift kanatlı ve olduğu yerde kalabilen profesyonel bir uçucuydu arkadaşlar. Eklem bacaklılara giriyor. İleride detaylarını daha net göreceksiniz. Ayrı başlı başına sınıflandırma sistematik dediğimiz özel bir konudur arkadaşlar. Burada size notlar tutturdum ben. O notları arkadaşlarınızdan alabilirsiniz. Onlara söyledim. Siz de arkadaşlar o notlarla birlikte defterinize geçerseniz sizin için iyi olacak. Samimi olduğunuz bir arkadaşınız size WhatsApp'tan defterin görüntüsünü lütfen atsın. Onlardan alın. Bakınız. Canlıları sınıflandırırken mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar. Burada şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Lütfen şu yanılgıya düşmeyin. Mantarlar bitki değildir. Günlük hayatta bakarsınız birçok insan mantarları bitki zannederler ama kesinlikle mantarlar bitki değildir arkadaşlar. Hatta ilkokulda falan bazen öğretmenlerimizde bile bu küçük yanılgı olabiliyor. Rast geliyoruz ama siz lütfen biliniz ki mantarlar bitki değildir. Mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler, hayvanlar. Mantarlar kendi başlı başına ayrı bir alemdir. Şimdi o biraz önce bahsettiğimiz e, bilim kahramanlarından Aristo çok basit bir sınıflandırmayla olaya girmişti. Ama ondan çok çok ileriki yıllarda arkadaşlar canlıların daha bilimsel ve daha profesyonel sınıflandırmasını ise gördüğünüz gibi Carl Linné adlı bir bilim insanı bin yedi yüz yedi bin yedi yüz yetmiş sekiz yılında doğmuş olan bu e, bilim insanı daha profesyonel bir e, sistematik kurmuştur arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mikroskopun keşfiyle birlikte arkadaşlar tek hücreli canlılar. Bakınız e, inşallah sizinle mikroskopik canlıları incelemek için yüz yüze eğitime geldiğinde size biz bunları göstereceğim söyledik. Küf mantarlarını, işte şapkalı mantarları hepsini tek tek inceleyebiliriz arkadaşlar. Hatta eğer olur da yüz yüze eğitime Kasım ayı itibariyle geçemezsek ben size mikroskopta bulduğum bir görüntüyü olmasa bir kısa video halinde atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte eğer laboratuvarda yapabilirsek daha mutlu olurum ama olmazsa ben size atacağım arkadaşlar. Şimdi mikroskopik canlılarla başlıyoruz. İlk sınıflandırmadaki ilk e, birinci alemle başlayalım arkadaşlar. Şimdi mikroskopik canlılar. Bazı canlılar gözle görülemez. Sadece mikroskop adı verilen bir araç yardımıyla görülebilir. Bu canlılar mikroskopik canlı olarak adlandırılırlar. Bakteriler. Bakın altını çiziyorum. Bakteriler. Terliksi hayvan, amip ve kamçılı hayvan yani öglena mikroskopik canlılara örnektir arkadaşlar. Mikroskopik canlılar hareket, solunum, üreme, beslenme gibi canlılık olaylarını gösterirler. Yani bakınız.
Solunum ve üreme ve beslenme, bu üç arkadaşlar canlının ortak özelliğidir. Hareket konusu birazcık daha kenarda kalabilir arkadaşlar. Ancak bu diğer üçü solunum, üreme ve beslenme kesinlikle bir maddenin bize canlı olduğunu gösteren temel üç özelliktir arkadaşlar. Ve mikroskopik canlılar bunu yapabilirler arkadaşlar. Mikroskopik canlılar canlı vücudunda besinlerin üzerine toprak ve toprak, su ve hava gibi cansız ortamlarda yaşayabilirler. Yani bir canlının üzerinde de yaşayabilirler. Cansızların üzerinde de yaşayabilenler tabii ki de vardır. Bu canlılar yaşam ortamlarında tek tek bulunabileceği gibi gruplar yani koloniler halinde de yaşayabilirler arkadaşlar. Bunların grupta yaşamasına koloni deriz biz biyolojide. Örneğin bozulmuş besinlerin üzerinde sarı, siyah, yeşil renkli küflü küfler mikroskobik küf mantarlarının oluştuğu gruplardır. Şimdi arkadaşlar gruplar yani koloniler halinde mantarlar orada bulunabiliyor. Dediğim gibi mikroskopta bu küf, ekmek küfünü sizinle incelemeyi düşünüyoruz. Hatta öğrencimizin birini görevlendirdik. Okul açıldığında bize küflenmiş ekmek hazırlayıp getirecek ve mikroskopta birlikte inceleyeceğiz dedik. Umudumuz var. İnşallah e, okulumuz açılırsa birinci çeyrek sonunda, ikinci çeyrekte en geç okulumuz açılırsa döndüğümüzde arkadaşlar burayı da özellikle işaretledik ve bu ekmek küfünü sizinle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakteriler en basit, en basit mikroskobik canlılardır. Bakteriler çoğalırken uygun sıcaklık, nem ve besine ihtiyaç duyarlar. Bu yüzden arkadaşlar bakınız, bakterilerin e, besine ihtiyaç duyacağı en güzel yerlerden biri demiştik ki biz bu konuyu anlatırken ağzımızın içidir. Sıcaklık var mı? Var. Nem var mı? Var. Uygun besin ortamında biz oluşturursak, yani dişlerimizi fırçalamaz isek arkadaşlar, ağzımızda muazzam bir ne oluşturmuş oluruz? Bakteri için yaşam alanı oluşturmuş oluruz arkadaşlar. O yüzden de burada dişlerimizin çürümesine neden olacağını söylemiştik. Şimdi bakteriler için arkadaşlar yararlı ve zararlı çeşitleri vardır diyoruz. Yani aslında bu e, tek hücreli canlılar için genel olarak söyleyebiliriz. Yararlı ve bizim için zararlı olan çeşitleri vardır arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Nedir yararlı olanlar? Mesela maya, maya peyniri, yani maya mantarları ve maya e, bakterileri bu iş için bizim için idealdir. Yoğurda dönüşmesini sağlıyor. Üzümün yoğurda dönüş, e, yoğurdu, e, sütün yoğurda dönüşmesini sağlayan bakteriler var. Üzümün sirkeye dönüşmesini sağlayan bakteriler var arkadaşlar. Bunları yararlı olarak kabul ediyoruz. Bir de bizim ince kalın bağırsaklarımızda yaşayan bazı bakteri türleri var ki bizim sindiremediğimiz, bitkinin selüloz adı verdiğimiz, bizim sindiremediğimiz kısımlarını bu canlılar arkadaşlar sindirimini gerçekleştirerek bizim için B ve K vitamininin e, emilimini sağlıyorlar. Yoksa biz onları sindiremeyiz ve K vitamini eksikliği özellikle kanımızın pıhtılaşmasında çok önemli görevi var arkadaşlar. K vitaminisiz kalırsak sıkıntı olur bizim için. Bu yararlı bakteriler sayesinde biz bunu alabiliyoruz arkadaşlar. Bakınız buraya da yıldız attık. Yine öğrencimizin birini görevlendirdik arkadaşlar. Okullarımız açıldığında inşallah bize bir kase, küçük bir kase yoğurt getirecek ve yoğurdun suyuna bakarak biz bu maya e, bakterilerini sizinle göreceğiz arkadaşlar. Zararlı bakteriler ise verem, zatürre gibi bulaşıcı hastalıklara yol açar. Zararlı bakterilerin bazı çeşitleri dişlerimizin çürümesini sağlar. Şunu söyleyeyim arkadaşlar size, zararlı bakteri çeşit sayısı çok daha fazla. Yararların sayısı daha az ama biz hem yararları hem zararları bilip hayatımızı ona göre yönlendirmemiz gerekir. Bakınız yoğurt bakterisi, öglena, terliksi hayvan, amip, bakteri çeşitlerinden birini vermiş. İki tane size bakteri çeşidi koymuş arkadaşlar ve yalnız bu görüntüler elektromikroskopta görebileceğimiz görüntüler renklendirmeyle arkadaşlar. Yani bizim kendi mikroskopumuzda şuraya yakın bir görüntü görebiliriz ama şunları görebilme şansımız yok. Bakın bizim amip gördüğümüz zaman şöyle bir amip görebiliriz arkadaşlar bizim mikroskoplarımızda. Bunları görebiliriz ama bunları birazcık daha özel mikroskoplarda çekilmiş görüntülerdir. Bilginize. Şimdi şu sıra sende bölümü var arkadaşlar. Sıra sende bölümünü canlı dersimizde doğru yanlışlarını yaptık. B ve C'yi ödev olarak verdik. Sizinle de doğru yanlış bölümünü yapıp diğerlerini ödev olarak verelim arkadaşlar. Mikroskop gözle göremediğimiz canlıları görmemizi sağlar. Ne diyoruz buna arkadaşlar? Tabii ki doğru diyoruz. Doğada tüm canlılar mikroskopla incelenir. Tabii ki yanlış. Gözle görebildiğimiz canlılar da var arkadaşlar. Küf mantarları besinlerimizin bozulmasına sebep olur. Doğru arkadaşlar ki bunu mikroskopta inceleyeceğimizi söylemiştik. Dişlerimizin çürümesinin sebebi bazı zararlı bakterilerdir. Evet arkadaşlar, dişlerimizin çürümesinin sebebi zararlı bakterilerdir. Canlılar, hayvanlar, bitkiler, mantarlar ve mikroskopik canlılar olmak üzere dört grupta incelenir. Doğru arkadaşlar ki şurada bakınız o dört grubu bize göstermişti kitabımızda, hatırlayalım. Tek hücreli mikroskopik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar olarak dört gruba ayırmıştı. Buna da doğru diyoruz ve A bölümünü böylelikle çözmüş oluyoruz. B ve C arkadaşlar size ödev. Bu videoyu izleyip izlemediğinizi de bu ödevi yapıp yapmadığınızdan anlayacağız inşallah. O yüzden lütfen videolarımızı sonuna kadar izleyelim. Mantarları arkadaşlar haftaya sizinle işleyeceğiz. Gözle görebilir mantarları hepiniz biliyorsunuz. Bir de gözle görmeyen o küf mantarları var. Haftaya pazartesi sizinle dersimizde bu konuyu işleyeceğiz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar.